Yarın enflasyon rakamları açıklanıyor değil mi Onur?
Aynen, aynen.
Naber, nasılsın? Ne gelecek enflasyon rakamları? Ne vereyim? Yaz kızım.
Yani yani iki bekliyoruz enflasyonda yarın.
<chuckles>
Ondan sonra yani aslında iki bekliyoruz derken hikaye bekliyoruz. Ondan sonra yani şimdi iki geldikten sonra sene sonuna kadar sıfır dört sıfır beş e, gelmesi lazım ki aylık enflasyon tutsun. Bu ülkenin yüzde seksen beş nüfusunun enflasyonu e, barınma, kira, hep söylüyoruz bunu. Seninle de yaptığımız programlarda barınma, kira, gıda ve e, ulaşımdan oluşuyor. Bu üçünün haricinde olan bütün enflasyon rakamları gerçeği yansıtmıyor. Bu kadar basit yani. Yarın gelecek rakamda ne olursa olsun aynı şekilde düşünüyorum. Yüzde yüz olarak.
Valla İstanbul enflasyonu yüzde yıllıkta hâlâ kırk altı buçuktaymış.
Ee,
Bak Ticaret Odası İTO açıklamış. Eee, yüzde kırk altı buçuk.
evet, İTO'nunki öyle geldi. E şimdi şöyle bir şey var. Yani dünyada artık dünyanın ortalama enflasyonu, ortalama bütün dünyadaki yüz doksan üç ülkenin ortalama enflasyonu dört buçuk. dört nokta üç. Dünyanın ortalama enflasyonu. Pakistan'ın enflasyonu yüzde iki buçuk. Pakistan. Yani düşünebiliyor musun? Pakistan diye bir ülke e, enflasyonu iki buçuk. Ya savaş halindeki Rusya ile Ukrayna'nın enflasyonu bizden daha düşük. Bizim üstümüzde kim var? Zimbabwe var. Arjantin bile bizden daha iyi. Bahar, şimdi Arjantin yeni bir sistem yaptı bu vatandaşlık için. Adam diyor ki getir kardeşim beş yüz bin euroyu bana ya tahvile getir diyor ya da içeride yatırım yap diyor. Bak konut vermiyor. Biz burada
Şeyi, duyanlara. <chuckles>
ha aynen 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 hesap. Biz burada e, düzmece ekspertiz e, fiyatlarıyla millete vatandaşlık sattık. Adam hem vatandaşlığı aldı bizden. Ondan sonra da gayrimenkulü sattı, çıktı gitti. Yani böyle bir şey olamaz. Bu ülke, bir ülkenin içinde yapılan her şey mi hatalı olur? Her şey mi liyakatsiz olur? Her şey mi yavan olur? Olamaz böyle bir şey ya. Rakamlar ortada bak. Geçen işte şey, e, geçen haftanın verileri vardı. İşsizlik yirmi sekiz nokta sekizden otuz iki nokta ikiye çıkmış. Geniş tanımlı işsizlik. Düşünebiliyor musun? Yani bir ülkedeki yüz kişinin otuz iki tanesi işsiz. Ee, sanayi ilk çeyrekte yüzde bir nokta sekiz küçülmüş, daralmış. Tarım yüzde iki daralmış. Ya şimdi kalkıyorsun şu rakamlarla hala diyorsun ki ihracat rekoru kırdık. Ya kardeş sen insanların belini kırma rekoru kırdın. Sen insanların canını, canını, e, canını okuma rekoru kırdın. Ve şu anda kalkıp işte rezervler geldi, yirmi bir milyar dolara geldi şu anda. E, giden rezervlerin yerine koyuyoruz ya. E, düşün altıdan sattık, otuz birden yerine koyduk. Ondan sonra kırktan sattık. Şimdi gene yerine koyuyoruz. Yani doldurup boşaltlarda milletin ne kadar büyük bir yükün altına girdiğini kimse fark etmiyor. Ya da sesini çıkartmıyor. Ben anlamıyorum yani insanların bu kadar e, tepkisiz bir şekilde gündem bambaşka ya. Kılıçdaroğlu konuşuluyor. Bana ne abi Kılıçdaroğlu'ndan? Abi bana ne arkadaş Kılıçdaroğlu'ndan? C H P'nin başına geçmek istiyormuş. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Hani Türkiye'nin gündeminin uğraştığı şeye bak ya.
Ya. Şey Kılıçdaroğlu geçecek miymiş?
Eee
Bir yok mutlak bunlar.
Bak diyor ki Hilal Öncü, Onur abi bende para bitti kirayı verince. Maaşı dün aldıydım on gün gecikmeyle. Dinlemiyorum. O yüzden artı bilgiye gerek yok. İgnore edebilirsiniz beni demiş.
İşte insanların durumu bu. Yani e, insanların durumu bu Bahar. E, bak söylüyorum, diyorum ki iç borç e, e, Nisan ayında Cumhuriyet tarihimizin en büyük iç borç faizini ödedik. iki yüz otuz yedi milyar lirayla. Cumhuriyet tarihimizin en büyük iç borcunu ödedik faiz. Ve ilk ilk, ilk çeyrekte ana parayı geçti bu faiz. E, işsizlik e, aldı yürüyor yüzde otuz iki. Tarım daralıyor. E, sanayi daralıyor. Bugün diyorlar ki ihracat coştu. Kardeşim yeni işte geçen ayın e, Mart ayının P M I verileri var. İTO'nun P M I verileri var. Diyor ki yeni sipariş yok. Yeni üretim yok. Bunun anlamı nedir? Yardımcı ve yarı mamul gelmediği için mevcut e, siparişler ihraç ediliyor. Böylece ihracat ithalattan fazla çıkıyor. Hani bunu bilmek için kahin olmaya gerek yok. Çok basit bir hesap bu. Onun için de şu andaki söylenen, anlatılan her şey o kadar böyle şey gibi düşünüyorum. Bahar, böyle hani screen saver vardır ya bilgisayarlarda, ekran e, koruyucu vardır. Böyle elinle mouse'u böyle yaparsın, bambaşka bir şey gelir. İşte bize gösterilen şey o öndeki screen saver. Arkasındaki bambaşka. Yani bugün Arjantin toparlanma sürecine girdi. Arjantin bütün A T M memurlarını işten çıkarttı. Bütün A T M memurlarını işten çıkarttı. Bakanlık kapattı. Yani yapısal bir reforma gitti. E sen onu yapamıyorsun. Sen tarımda burada e, şeyi yapamıyorsun. Üretimi sağlayamıyorsun. Senin yaptığın bir tek şey var. Mehmet Şimşek'in yaptığı bir tek şey var. Kuru baskılayıp yüksek faizle carry trader'ları Türkiye'ye çekmek. Sıcak para çekmek. Onun da çekebildiğin kadarını tahvile çekmek. Ya tabi diyor ki mesela atıyorum beş milyar dolar geliyormuş. beş milyar dolar gelse ne olur? Ya beş milyar dolar gelse ne olur? Zaten günde iki milyar dolar dövize müdahale ediyorsun. Kurban olayım, ne olabilir yani? beş milyar dolar gelip ne olabilir Türkiye'de? Hani beş milyar dolar geliyor ne olur Türkiye'de diyorlar. Ya ne olur? Günde iki milyar dolar dövize müdahale eden bir ülkenin beş milyar dolar iki buçuk günde biter. Ondan sonra yeni beş milyarlar ararız. Biz böyle zaten e, dış borcumuz yüz otuz milyardan beş yüz yirmi beş milyara çıktı. Şu anda döviz kaç para? otuz dokuz buçuk. on dokuz Mart'ta kaç paraydı? otuz altı idi. Yani üç buçuk koymuş üstüne. Yani ne demek bu biliyor musun? Yaklaşık olarak bir trilyon yedi yüz milyar civarında bütçeye dış borç stoğundan yük binmiş. Düşünebiliyor musun? Dış borç stoğundan yük binmiş demek. Çünkü her bir lira beş yüz yirmi beş milyar lira yukarı çıkartıyor dış borcu.
Ve kalkıp diyorlar ki hala işte yok gezi olayıydı, bilmem nesiydi, o suydu, bu suydu. Kardeşim geçmiş bitmiş. Geçmiş bitmiş. Yani bu, bu, bu ülkede kalkıp da dünü konuşmanın bir anlamı yok artık. Geleceği konuşalım diyoruz. Gelecekte vaat eden bir şey.
Neydi o müflis müflis tüccar eski defterleri mi karıştırırdı? Neydi o?
Öyle. Ya kalkıp diyorlar ki işte şey, e, gezi olaylarının verdiği zarar.
Hıı.
Ya gezi olayında sekiz nokta dört milyar dolar yatırımcı kaçtı dediler. sekiz nokta dört milyar dolar yatırımcı kaçtı. Düşünebiliyor musun? Ya sen burada yetmiş milyar dolar sattın. yetmiş milyar dolar sattın. on katı neredeyse döviz sattın. E, faizler yükseldi. Ya gözünü seveyim. BIST yüzdeki firmalara bir bak. Bu kadar zarar eden firmalar bak şimdi kur farkı, kur farkı ve faize, masrafa bir BIST yüzdeki firmanın karının yüzde doksan yedisi gidiyor. Hani normal şartlarda deriz ya işte ne kadar kazanır? Yüzde yirmi beş, yüzde otuz kazanır. Adam yüzde iki buçuk, yüzde üç kazanıyor. Bu kadar kazanıyor.
Ay, senle şunu konuşamadık, dur.
Üretimde, ticarette ve sosyal hayatta yol açtığı sorunlara, sıkıntılara dikkat çektim. Rantiyenin sesi olan muhalefet hemen her konuda olduğu gibi kendilerine ezberletilen argümanların ötesine geçemediler. Daha doğrusu buna cesaret edemediler. Oysa insanlığı faize mecbur ve mahkum bırakan küresel sisteme itiraz etmek özellikle yerilecek bir davranış değil, takdir edilecek vakur bir tavırdır. Tayyip Erdoğan olarak şahsen faizsiz ekonomi özlemimi bundan sonra da gür bir seda ile dillendirmeye devam edeceğim.
Nas is back diyebilir miyiz Onur?
E, tabii ki aynen öyle. Aynen öyle. Yani şimdi mesela şöyle bir şey var.
Nasıl?
Ee, şu anda faiz ne? Yüzde kaç şu anda? İşte üç yüz elli baz puan geldi. Yani, e, ama kırk dokuzdan hesap ediliyor yaklaşık olarak gecelik faiz üzerinden, e, refler. Ama şimdi bakıyorsun Cumhurbaşkanı bunu söyledikten sonra eğer düşme eğilimine girerse yani tarihimizin en büyük ikinci hatasını yapmış oluruz. Öyle söyleyeyim yani. Çok altından gerçekten kalkacağımız bir durum olmaz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. E, ben geçen, e, aynısını gene hala da düşünüyorum. Şu andaki bizim gıda enflasyonumuz Bahar yüzde otuz altı.
Ay, bir dakika, şunu sö- de söyleyeceğim. Şimdi reis normalde bu İmamoğlu operasyonu olmasaydı Merkez Bankası'nın faiz arttırmasına kıyameti koparırdı bence.
Tabii. Aynen.
Kıyameti koparırdı.
Ama işte eğer o kıyamet kopmasaydı, şey, daha doğrusu faiz artmasaydı, işte dövizdeki o kırılma neticesinde işte kıyamet o zaman kopacaktı.